Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Ben size yaptığım hatayı ve bu hatadan dolayı başıma gelenleri anlatacağım. Adım Deniz. Cinsiyetim erkek diye belirtmek istiyorum. Malum, kızların da adı Deniz olabiliyor. on beş yaşımdan beri cin musallatı yaşıyorum. İlk başlarda cin olduğunu bilmiyorduk tabii. En iyisi ben size her şeyi en başından anlatayım. Ben inanan ama inancının gereklerini yerine getirmeyen biriyim. Lafta Müslümanım ama bütün haramları yapıyorum. Daha doğrusu yapıyordum. Şimdi öyle biri değilim. Allah cümlemizi tövbe edenlerden, günahlarından gerisin geriye dönenlerden eylesin. Alkol, zina, küfür, her türlü pislik vardı. Biraz da arkadaş çevremizden kaynaklanıyor. Neyse, ergenliğe girdiğim gibi paranormal olaylar başladı. Uykuda korkma, sıçrama, diş gıcırdatma, bazen uyur gezerlik başladı. Ailem ben uyuduğumda kapıyı üzerimden kilitlemeye başladı mesela. Cama da kilit taktırdılar. Uyur gezerken kendimi atabilirim diye. O kadar kötüydü durumum. Bir keresinde aynaya kafamı vururken bulmuşlar beni. Bilinçsizce öyle sürekli vuruyormuşum kafamı. Kanlar yere akıyormuş. Ben banyoya girdiğim zaman sıcak olan su aniden buz gibi olurdu. Doğru düzgün yıkanamadan çıkardım. Bir keresinde banyo yaptığım zaman kapı açıldı. Gözlerim kapalıydı. Ben varım, banyo yapıyorum dedim. Annem ya da babam olduğunu düşündüm. Ses gelmedi. Yüzümü yıkayıp gözümü açtım. Hiç kimse yoktu. Çıktığımda evde sadece babam vardı. Annem komşuya gitmiş. Sen mi geldin baba banyodayken dedim. Yok, ben hep salondaydım dedi. Allah Allah dedim ama çok da durmadım üzerinde. Kapıyı tam kapatamadım herhalde, ondan açıldı dedim. Bir kere de yeğenim bize gelmişti, büyük ablamın kızı. Benim odama girmişti. Her geldiğinde benim odama girer. Oradaki eşyalarla oynar. Yine oradaydı. Bir bağırma sesi geldi, yataktan ya da sandalyeden düştü diye hepimiz odaya koştuk.
Yeğenimi bir köşeye saklanmış ağlarken gördüm. Ne oldu dedik. Kötü bir adam vardı burada dedi. Nerede? Hani dedim. Yatağın altını gösterdi. Herkes korktu tabii. Besmele çektiler. Yatağın altına baktık, kimse yoktu. Ablam da kucağına aldı. Uykusu geldi onun, ben onu yatırayım dedi. O gece karabasan çöktü bana. Uzun dişleri, büyük gözleri, bembeyaz dağınık saçları vardı. Hiçbir şekilde hareket edemedim. Boğazımı ölmemi ister gibi sıktı. Sonra yok oldu. Benim de uykum kaçtı tabii. Uyuyamadım. Bu olaylar yirmi beş yaşıma kadar devam etti. on sene boyunca karabasan, kabus, uyurgezerlik devam etti. Sırf bunun yüzünden şehir dışındaki bir üniversiteye gidemedim. Yurtta başıma bir şey gelir diye göndermedi ailem. yirmi beş yaşımda artık onları görmeye başladım. Çünkü o zamanlar günahları en sık işlediğim zamanlardı. Her gün bir bira mutlaka içerdim. Her hafta farklı bir sevgilim olurdu. Hiçbir şey umurumda değildi. Eğlencesindeydim hayatın. İlk görmemde şöyle oldu. Annemle babam düğüne gitmişlerdi. Ben de öyle kalabalık aile ortamlarını hiç sevmem. Ben gitmem, siz gidin dedim. Tektim evde. Biramı içiyordum her zamanki gibi. Elimde de bir dergi vardı. Oradan da kadın fotoğraflarına bakıyordum. Yaklaşık bir saat sonra banyodan su sesi geldiğini duydum. Banyoya girip baktım. Musluğu kapattım ve odama döndüm. Yine su sesi geldi. Tekrar kalktım. Musluğa elimi uzattığım anda elimi birisi tuttu. Kaskatı oldum. Hareket edemedim. Elimi tutan el simsiyahtı. Tırnakları bile. Sonra kayboldu. Ben hemen odama girdim. Bir birayla halüsinasyon mu görülür diye küfretmeye başladım. Küfürsüz cümle bile kuramıyordum zaten. Neyse sonra yattım, zil çaldı. Bizim üst komşunun kızı gelmiş. Bu saatte bizim evde ne iş olabilir? Bir de çok düzgün bir kızdı. Annenle baban evde yokmuş dedi. Evet düğüne gittiler. Bir şey mi oldu dedim. Yalnız kalma diye geldim dedi. İyi etmişsin, sevindim, buyur geç dedim. Hayatta bize gelecek bir kız değil ama. Ailesi göndermez bir kere. Ne işi var gece vakti komşuda? Ama önemsemedim. Dedim evrenin bu geceki hediyesi herhalde. Kız bir şey demeden direkt benim odama doğru yürümeye başladı. Daha önce bizim eve gelmeyen birisi benim odamı nereden bilir?
Sordum tabii, o odada olduğumu nereden biliyorsun dedim. Bir tek o odanın kapısı açıktı çünkü dedi. Ben de mantıklı deyip girdim peşinden. Biz o gün kızla beraber olduk. O sırada kızın suratı ilginç bir şekilde değişiyordu. Yani bir normal oluyordu, bir korkutucu. Ben bunu alkole bağladım. Sonra uyuyakalmışım. Uyandığımda annemle babam gelmişti. Saat çok geçti. Düğün bittikten sonra da kalmışlar çünkü. Baktım kız yok. Gitti herhalde dedim. Ertesi gün dışarıda gördüm kızı. Bana hiç pas vermedi. Ne oldu, yanlış bir şey mi yaptım? Ne bu tavır dedim. Ne diyorsun sen be diyerek azarladı beni. Lan ne oluyor, dün kendin geldin. Bugün de böylesin dedim. Ne gelmesi, defol git başımdan. Bir daha karşıma çıkma Allah'ın şizofreni dedi. Kafayı yedim. Kız gerçekten gelmemiş gibiydi. Ama o zaman gelen kimdi? Bunu kimseye anlatamadım. Ne diyecektim ki? Üst kat komşunun kızı geldi, odama geçtik diye anlatacak mıydım? Babam öldürürdü beni. Kimseye anlatamıyorum, içim içimi yedi. Sonra rüyalarıma o kız girmeye başladı. Bir de çocuk vardı. Baba diyordu bana. Bu neyin nesi diyordum. Sonra bir gün evde yine tekken salonda televizyon izliyordum. Koridordan bir su sesi duydum. Ama çeşmeden akar gibi değil. Gidip baktığımda çarşaflı bir kadının bir ölüyü yıkadığını gördüm. Koridorda yerde bir ölü vardı. Evden koşarak çıktım. Anahtarı bile almamışım. Annemler gelene kadar kapıda bekledim. O sırada üst komşu gördü. Gel oğlum bize, kapıda mı kaldın dedi. Ben de yok falan dedim ama kadın davet etti. Ben de gittim onlara. Benim kızımı tanıyor musun sen? Senin yaşlarında bir kızım var dedi. Yani öyle tanışmışlığımız yok ama girerken çıkarken denk geliyoruz dedim. O sırada kızı girdi içeri. Gelsene odamda oturalım dedi. Ne oluyor diye küfrediyordum içimden. Annesi gülümsüyor, kız gülümsüyor. Ama geçtim odaya. Seni çok özledim dedi kız. Senin kafan normal değil herhalde. Geçen gece geldin, sonra tanımamış gibi davrandın. Şimdi de özledim diyorsun dedim. Boş ver bunları dedi. Ve biz yine birlikte olduk. Annemgil geldiğinde de indim aşağı. Niye evde değilsin dediler. Dışarı çıkmıştım, anahtarı evde unutmuşum. Üst komşu da davet etti. Orada oturdum biraz dedim. Hangi üst komşu dedi annem. Hani var ya kızı olan dedim. Yalan söyleme. Neredeydin dedi annem. Niye yalan söyleyeyim anne, doğru söylüyorum dedim. Onlar bu sabah memleketlerine gittiler. Evde yoklar dedi. Nasıl ya, olamaz dedim. Koştum çıktım evden üst kata. Zile basıyorum basıyorum kimse açmıyor. Kapının önünde de tek bir ayakkabı yoktu. Geri eve geldim. İyice korkmaya başladım. O gece birden uyandım sebepsizce.
Sanki biri uyandırdı. Başımda biri bekliyordu. Ben yine hareket edemiyordum. Evin içinde bebek ağlama sesi vardı. Soluma doğru döndüm. Sandalyede bir kadın oturuyor. Elinde de kitap var. Bir şey okuyordu sessizce ama hiç anlamıyordum. Hiç dua da bilmezdim. İlk kez o kadar çok dua etmek istedim. Ama okusam faydası olur muydu onu da bilmiyorum. Çünkü hayatımda hiç gusül abdesti almamıştım. Tekrar uyumuşum nasıl olduysa. Sabah kollarımda, bacaklarımda morluklar vardı. Acıyordu her yerim. Cinlere de çok inanmazdım. Aklıma hiç gelmemişti. Deliriyorum diye düşündüm hep. Bir gece kalkmışım, bir kitap almışım. Onu okuyormuşum. Annem uyanmış sesimi duyunca. Telefonda biriyle konuştuğumu sanmış. Hala uyumadın mı sen diye odama girmiş. Ama ben bilinçsiz bir şekilde gözlerim kapalı kitap okuyormuşum. Kitap elimde tersmiş. Gözlerim kapalıymış. Buna rağmen doğru bir şekilde okuyormuşum. Beni uyandırdılar o sırada. Baktım elimde kitap var. Ne oldu bana dedim. Annem çok korkmuştu. Sen şimdi uyu. Sabah konuşuruz dedi. Sabah anlattı gördüklerini. Nasıl ters bir kitabı gözüm kapalıyken okuyabiliyorum? Soruyorum size. Annemle babam bunun normal olmadığını, beni bir hocaya götüreceklerini söylediler. Babam da gençken birkaç olay yaşamış. O yüzden çok inanırdı böyle şeylere. Ben de bir açıklama getiremedim olanlara. Ama yine de ben hocaya falan gitmem. Kaçıncı yıldayız, dalga geçmeyin benimle dedim. Ben gitmeyince babam eve hoca getirmiş. Haberim yoktu. Gündüz arkadaşlarla takıldım. Akşam eve geldim. Kapının önünde beni bir titreme tuttu. Anahtarla kapıyı açamadım. Tüm vücudum titriyordu. Zar zor zile bastım. Annem kapıyı açtığı gibi yığılıp kaldım önüne. Bayılmışım. Uyandığımda bir adam vardı başımda. Dua okuyordu. Hocaymış o. Adamın elinde yılan gördüm. Bana doğru yaklaştırıyordu. Kaçmaya çalıştım. Çek onu diye bağırdım. Meğer o sadece bir değnekmiş. Yılan olarak görmüşüm. Yere bir şey serdi, üstüne toprak attı. Toprağın üzerine yatmamı istedi. Sonra üzerime bir çarşaf örttü. Elbiselerini çıkar. Hiçbir şey kalmasın dedi. Ben de çıkardım. Örtünün altında çırılçıplak kaldım. Hoca orada bir cin daveti yaptı. Ne istiyorsunuz bu çocuktan dedi. Bebek ağlama sesi duyduk ama bu sesi hepimiz duyduk. Koltukta bir bebek vardı. Annem Bismillahirrahmanirrahim diyerek babama sarıldı. Hoca korkmayın dedi. Sonra başımda beyaz beyaz kadınlar belirdi. Hoca onlara kurtarın bu çocuğu. Bir hata yapmış dedi.
Beyazlı kadınlardan biri biz buna yardım edemeyiz dedi. Hoca neden dediğinde abdesti yok dediler. O çarşafa sarıp beni banyoya götürdü hoca. Gusül abdestini tarif etti. Yıkandım. Sonra çıktığımda koltukta oturan, ağlayan bir kadın gördüm. Bu üst komşumuzun kızıydı. Hoca oraya baktığımı görünce bakma onlara, aklını çelmelerine izin verme dedi. Ben de bakmamaya çalıştım ama sesini duyuyordum. Yanıma gel, gitme o adamın yanına diyordu. Gerisini hatırlamıyorum. O anda neler oldu bilmiyorum. Tekrar kendime geldiğimde ayaklarım ve ellerim bağlıydı. Çözün beni, ne yaptınız bana dedim. Cin içindeydi. Biz seni değil, onu bağladık dedi hoca. O arada da cini benden uzaklaştırmayı başarmışlar. Çözdüler beni. Hoca bir daha sakın gusül almadan adım atma. Sana bu yüzden musallat olmuşlar. Sen arada kalanlardansın dedi. Arada kalan ne demek dedim. İnançlıyım deyip dinin vazifelerini yerine getirmeyenler arada kalanlardır. Cinler de en çok öylelerine musallat olurlar. Dikkat et, arada kalanlardan olma. Seni öldürmediklerine dua et. Cinle ilişkiye girmişsin. Seni ele geçirmişler. Şu günahlarından da uzak dur. Yoksa musallat tekrarlar. Büyük günahlar işliyorsun. Allah'ın bunları yasaklamasındaki sebep bizi korumak istemesinden başka bir şey değil. O bizim zararımıza bir şey istemez. Hepsi bizim faydamızadır. Hem dünyan hem ahiretin için bunları yapma dedi hoca. Ben ne demek istediğini çok iyi anladım tabii. Sormadım bir şey. O günden sonra da elimden geldiğince dinimin gereklerini yerine getirdim. Siz de gusül abdestiniz olmadan bir dakika bile durmayın. Bizi koruyan melekler terk ediyormuş öyle olduğunda. Savunmasız kalınca da cinler saldırıyormuş. İfritler insanlardan nefret ediyormuş. Her fırsatta bize zarar vermek istiyorlarmış. En ufak açığımızı arıyorlarmış. O yüzden siz de arada kalanlardan olmayın. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba, bugün sizlere ailemin hikayesini anlatacağım en baştan. Benim ailem çok kalabalık bir ailedir. Size şimdi dedemin babasının dedesini anlatacağım. Benim büyük dedem çok ilimli bir hüddammış. Zamanında akrabalarımın şu anda yaşadığı yere bir musallat vakası için gitmiş. Bu köyde gençler define çıkarmaya gitmiş. Defineyi çıkarmışlar. Definenin koruyucuları ise köye musallat olmuşlar ve köylü büyük dedeme ulaşmış. Dedem define koruyucularıyla anlaşma yapıp altınlarını geri vermiş. Sonra köye tüm aile yerleşmişler.
Dedem zaman zaman bu köyde ve civar köylerde bu olaylara bakar, yardım edermiş. Aynı zamanda da hayvancılık yaparmış. Bir gün iki köy öteden bir adam ve bir kadın gelmiş. Dedeme kızımız çok kötü durumda. Lütfen bize yardım edin demişler. Dedem de gelen aileyle yürüyerek gitmiş köylerine. Tabii o zamanlar köy yerinde araba yokmuş. Bir saat kadar yürümüşler. Dedem eve girip kızı musallattan kurtarmış. Ama işin içinde büyü de varmış. Bu büyünün ne olduğunu bilmiyorum. Yalan atmayacağım. Dedem belli bir süre daha böyle işlerle uğraşırken yanında hep büyük dedemin oğlu varmış. Yani diğer dedem. elli yaşlarında oğluna bu ilmi öğretmeye başlamış. Öğretmiş ve kendisi de bu işleri bırakmış. Oğlu bu işlere bakarken aynı zamanda hayvancılığı da ihmal etmemiş. Öyle böyle yıllar geçmiş ve köye üç tane defineci gelmiş. Dedem yardımcılarından haber almış ve definecileri uyarmış. Ben bu köyün hocasıyım. Define sahipli. Anlaşma var. Eğer anlaşmayı bozarsanız köye ve size musallat olurlar demiş. Bunlar tabii cahil köylü. Büyük dedemi orada vurmuşlar. Dedemin babası ve dedem ölünce hüddam ilmiyle ilgili kitaplar ve yardımcıları şu an hayatta olan dedeme kalmış. Ama dedem kararlı bir şekilde bu ilmi yapmamış. Hala hayatta, Allah başımızdan eksik etmesin onu. Dedemin ağzından anlatıyorum şimdi. Babam ve dedem ölünce dört kız, üç erkek, bir de garip anam kaldık baş başa. Babamla bu ilimler için çok tartışırdık. Ben bu ilimleri hala bilmem. Bir gün babamın yardımcıları bana bu miras sana kaldı diye gözüktüler. Ben korkmamıştım. Onları her zaman görüyordum zaten. Ben onlara bu işi yapmayacağımı ve özgür olduklarını söyledim. Onlarsa bana önce bu mirası kabul edip sonra özgür bırakılabileceklerini söylediler. Ben de kabul ettim. Ufak bir ritüelden sonra mirası alıp sonraki gün onları azat ettim. Yani hüddamlık mirasını almıştım. Ama hiçbir şekilde öğrenmedim. Şu an bile aklıma getirdiğim gibi yanımda oluyorlar. Çünkü onlar beni ve kanımdakileri korumakla görevli. Ben ilerleyen zamanlarda evlendim. Benim köyüme bir büyücü taşındı. Biz bundan rahatsız olup onu kovduk. Zaten ne olduysa ondan sonra oldu. Büyücü kovulduktan sonra eşim hamile kaldı. Ve ilk çocuğumuz kundakta sebepsiz öldü. İkinci çocuk da aynı şekilde. Üçüncü çocuk da.
En son yardımcıları çağırdım ve sorun var, bulun dedim. Evin önünde bir büyü olduğunu, acil bozulması gerektiğini söylediler. Onlara hemen ilimli bir hoca bulmalarını söyledim. Hemen komşu ilde buldular ve hocanın yanına gittik. Hoca büyüyü bozdu. Bana da öğretmek istedi. Ben karşı çıkıp oradan uzaklaştım. Sonra nur topu gibi dört erkek, iki de kız çocuğum oldu. Eşimse bir keresinde bizim evin önünde iki yılan görmüş. Birini öldürmüş. Bunlar şükür ki Müslümanmış. Bir yılan, yani ölen cinin eşi, eşimin ayağına sarıldı. Eşime sen benim kocamı öldürdün. Bir hafta bacağında sarılı kalacağım demiş. Eşim bana bunları söylediğinde hemen aklımdan yardımcılar geçti. Onları çağırdım. Dişi cinin haklı olduğunu, bir şey yapamayacaklarını söyleyip kayboldular. Bir hafta eşim eziyet çekti ama yılan ona başka bir zarar vermedi. Şimdi küçük halamın anlattıklarını paylaşıyorum. Biz ailecek İstanbul'a taşındık. Aradan on yıl geçti. Mutlu bir hayat sürüyordu babaannem. seksen yedi yaşına bastı ve Alzheimer hastalığı teşhisi konuldu. Aynı odada kalıyorduk. Bir gün gece garip seslere kalktım. Babaannemin yatağımın başında bir de ucunda üç tane garip varlık vardı. Babaanneme bak sana daha neler yapacağız, etini sıkacağız gibi garip garip şeyler söylüyorlardı. En son bana yatağın başında duran baktığı gibi bayılmışım. Sabah telaşlı telaşlı annem kaldırdı ve babaannemin öldüğünü söyledi. Doktorlar kalp krizi dediler ama ben onların yaptığını biliyorum. Aradan yine on yıl gibi bir süre geçti. Ben bu sürede annemi de kaybettim. Bir gün uyurken rüyamda odamdan beli bükülmüş yaşlı bir varlığın geçtiğini gördüm. Onu tuttum ve bana kalın bir sesle beni bırak, sadece geçiyordum, lütfen bırak, zarar vermek için gelmedim dedi ve bıraktım. Sonraki gün rüyamda bana teşekkür ediyordu. Şimdi de büyük halamın anlattıklarını söylüyorum. Bir gün kocam ve oğlum denize gittiler. Kocam eve geldiğinde çok garipti. Üç dört gün ard arda rüyasında zıplayarak kalktı. Ve son gün bana cinler musallat oldu dedi. Sonra birdenbire düzeldi. Bu sefer oğlum üç dört gün sonra kötüleşmeye başladı. Anne gece beni dövüyorlar diyordu. Ben de ona oğlum dua ederek yat dedim. Oğlum çoğu duayı bilirdi. Yanlış bilmiyorsam anaokul zamanında babam Kur'an'ı ona hatim ettirmişti.
Bir gün ailecek toplandığımızda babam birdenbire yerinden kalkıp bizim yatak odasına girdi. Orada oğlum vardı. Anlamsızca bakarken birden babam başka bir dilde bağıra bağıra konuştu. Ben hemen odaya baktım. Oğlum yerde bağdaş kurarak oturmuş. Etrafında da cüce varlıklar vardı. Bir anda kayboldular. Ben bayıldım. Sonraki gün İstanbul'da bir hocanın yanına gittik. Hüddam Süleyman'dı yanlış hatırlamıyorsam. Ona götürdük. Oğlum şu an hala muskayla geziyor. Şimdi büyük amcamın anlattıklarını aktarıyorum. Ben medreselerde eğitim almış, okumuş bir ailenin en büyük çocuğuyum. Ben soğanı hayatta sevmem ve nefret ederim. Hala da yemem. Bir gün evde sobaya soğan kabuklarını attım. Bana musallat oldular. Bu konularda bilgili olduğum için hemen dua ettim. En son aile dostu bir hüddamın yanına gidip derdimi anlattım. Hüddam odadan ayrıldı ve otuz dakika sonra gelip muska verdi. Sen cinlerin parasını yakmışsın. Bir daha yapma dedi. Şimdi kuzenlerimin anlattıklarını aktarıyorum. Bunlar abla ve kardeşler. Ablam küçüklüğünden beri anne bana buradan bakıyorlar, şuradan bakıp bana gülüyorlar derdi. Babam onu hüddama götürdü. Hüddam ona biraz dua okuyup bu kızın yıldıznamesi çok yüksek dedi ve bir cevşen taktı. Şu an on dokuz yaşında. Muskası beş kere çalındı. Sayamayacağım kadar da yeri değiştirildi. Bense geceleri bazen onları görüp hissediyorum. Onlardan korunacakmışım gibi yorganı üstüme çekip bekliyorum. Ve çoğu sureyi dedemin sayesinde bilmeme rağmen onları görünce ya da hissedince unutuyorum. Şimdi büyük kuzenimin ağzından anlatıyorum. Ben cinlere pek inanmayan, dedemin anlattığı hikayeleri safsatadan başka bir şey görmeyen biriydim. Bir gün dedemin hikayesini anlatan abimin yanında onlara küfrettim. Abim hemen bir tane tokat attı. Düzgün konuşmamı söyledi. Senin yüzünden musallat olacaklar dedi. Ben de kızıp kalktım yanından. Abim o gece eve gitti. Ben de kendi odama geçip uyudum. Benim babamla annem ayrı. Dedemlerde kalıyorum ben. Odaya gece abim geldi. Ben ona sen eve gitmedin mi dedim. O konuşmadı. Bir anda boğazıma sarıldı. Cidden çok güçlüydü. Bize inanmıyor musun dedi. Ben bir anda uyandım. Ama bu olayı abime söylemedim. Dalga geçmesini istemedim. Bizim evde kedimiz vardı ve kedim normalde o saatlerde uyurdu. Bir anda gelip bana saldırdı gece. Karanlıkta onu engelleyemedim. Tek bembeyaz gözlerini görüyordum. Işığı açtığım anda kedimin gözleri düzeldi ve yere attı kendini.
Ben de korkup kediyi alıp küçük halamın yanına götürdüm. Halam bu varlıklarla çok ilgilenirdi. Odasına girdiğim gibi karşıma çıktı. Hemen girip gusül almamı söyledi. Bu olay böyle bitti. Aradan beş gün geçince ben oturma odasından mutfağa su almaya gittim. Çünkü korkudan artık oturma odasında kalıyordum. Salonun ışığını açtığımda salondaki büyük aynada rahmetli babaannemin yansımasını gördüm. Bana elini uzatıyordu. Büyülenmiş gibiydim. Tam tutacaktım ki halam beni tuttu. Eğer o eli tutsaydın seni alacaklardı dedi. Bir gün halama sen nasıl bunları biliyorsun diye sordum. Benim arkadaşımın Müslüman cin dostları var. Onlar bana haber verdi. Ben de seni kurtardım dedi. Sonra tanıdık bir hüttama gittik. Muska verdi ve hiç çıkarmamamı söyledi. O günden beri takarım onu. Şimdi ise kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Bizim ev çok sıcak olur yaz ayları. Ben de bu sene değişiklik olsun diye boş duran büyük odaya yatak attım. İki üç gün sıkıntısız uyudum orada. Sonraki günlerde yine uyumaya gittiğimde hiç hissetmediğim kadar uykum geldi. Ve kalkıp telefonumu şarja taktım. Yatağa geri yattığımda da bir anda anlamadığım şekilde uykum kaçtı. Ve aklıma cin peri gibi şeyler geldi. Tam dua edip yatacakken birden gözümün önünde değişik bir surat gördüm. Ama anlık oldu. Vücudum elektriklenmiş gibi oldu. Hemen kalkıp koşa koşa kendi odama geçtim. Çok fazla korkmuştum. Gün boyu uyuyamadım. Akşamsa sebepsizce kaçtığım odada kalmak istedim. Gece bir ara kalkıp lavaboya gittim. Geri dönerken odaya girdiğim gibi duvar gibi bir şeye çarptım. Yere serildim bir anda. Ayağa kalkıp ışığı açtım. Ama dediğim gibi oda bomboştu. O günden beri o odaya girmem. Hikayemiz buraya kadardı ablacığım. Dedemin ve akrabalarımın söylediği kadarıyla anlattım. Dedemi zar zor ikna ederek ilk defa aile dışında birine aktardım bunları. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah.